Hissemize Albaraka bakalım. Albaraka. Ya şimdi öyle e, Cemal Bey ama işte bu on üç kırk sekizi on üç kırk yediyi bir takip edin. Eğer üstünde kalacak olursa e, ekser o zaman sorun yok. Ama altına sarkacak olursa tamamıyla değilse de biraz pozisyon azaltmakta. Hani yüzde otuz, yüzde kırk hani bir stop stratejisi var yani. O şekilde hareket etmekte fayda var kanaatini taşıyorum. Bir stop stratejisiyle hareket etmek lazım. Yani tamamıyla kapatırsınız. Bu defa bir sonraki gün üstüne atar. Üzülürsünüz. Keşke hepsini kapatmasaydım dersiniz ondan dolayı. Çünkü borsa bu, bilemezsiniz yani. Pazartesi günü on üç kırk yedinin altında kalır dersiniz. Nasılsa bu on iki yetmiş dokuza gelecek. Hoca da söyledi. Satarsınız. Sonra hisse on üç kırklara kadar gelir. on üç otuzlara kadar. Sonra oradan bir pik yapar yukarı doğru on dörtlere kadar. Ondan sonra arkasından bakarsınız. Eyvah dersiniz, kaçtı. Ama işte o tür risklere karşı dikkat etmekte, yani ondan dolayı diyoruz. Yani yüzde yüz stop olmak her zaman bu bölgelerde gerek yok. Evet. Kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Gedik, Albaraka'da e, bizim menkul Ak Yatırım, Citibank şeklinde devam ediyor bu bölge. E, güzel Citibank'ı görüyoruz. Burada yukarıda başka Deutsche Bank var, aşağıda var e, bir e, eser miktarda. otuz dört milyonluk bir para girişi var arkadaşlar. Güzel. BIST yüz hissesi zaten bu. Hissenin fiyatı şu an iki sıfır iki. Bu Albaraka'ya daha önce bakmıştık. Hatırlarsınız arkadaşlar. Evet, aynen İlhan Bey'in dediği gibi Cemal Bey. İlhan Bey'in yazdığını şimdi okudum ben. Aynı o şekilde yaparsanız çok doğru bir strateji. Ee, geçen yıl arkadaşlar yüzde yirmi altı seksen oranında prim yapmış arkadaşlar. Ee, bu yılda yüzde üç elli dokuz prim yapmış şu dakika itibariyle. Ee, kim toplamış? Gedik, Ak Yatırım, Q N B, B G C Partners Global, Credit Suisse iki milyon lot almış net. Ee, şurada beş milyonluk bir lot satışı var arkadaşlar Bankof'un. Yani para girişi güzel aslında, şu Gedik'in elli altı milyon toplaması e, güzel, bir de mal sahibi. Yani doğrusunu söylemek gerekirse bu Albaraka'ya daha önce bakmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. üç aydır da prim yapıyor. Bu bir doksanları görüp altına bir daha gelmişti bir yetmişlere kadar. Sonra bir daha çıkmıştı. Ee, onu birazdan grafikte bakacağız. sıfır altmış yedi P D S, on yetmiş bir F K'sı var. Son çeyrek bilançosunda elli bir milyon kar açıklamış. Halka açıklığı yüzde on sekiz nokta sıfır dört. Son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı şu an fiyatı iki on iki, iki on dört.
iki on dört olmalıydı. Son iki ayda hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı şu an bir yetmiş üç olmalıydı arkadaşlar. BIST yüz hissesi zaten biliyorsunuz. Ee, biz burada evet bir seksen dokuz, bir doksan hatırladım ben şimdi bu hisseyi. Bakmıştık biz buna. Ee, şuralardaydı arkadaşlar. Biz baktığımızda şu bölgedeydi. bir altmış civarındaydı. bir doksanlara gelirse e, bu bölgelerden biraz pozisyon azaltılmalı demiştim. bir doksanı görüp ondan sonra aşağı doğru bir geldi. Tekrar bu bir altmış üçleri test etti. Buralarda yatay bir seyir. O gün bugündür biz bakmamışız. Kimse de sormamış bize arkadaşlar. Ee, hani az önce bir hisseyle ilgili bahsetmiştim ya, işte bu altı çok beklemiyorum. Yukarıda böyle bir hareket yapar. Sonra tekrar yukarı çıkar demiştim ya. İşte onun aynısını yapmış Albaraka. Ee, ve hacimli de yükselişler var arkadaşlar Albaraka'da. Yani bundan sonra hareket yukarı doğru devam eder mi? Bunu izleyip görmek lazım ama buradan girişlerde şu bir seksen dokuzu hiçbir zaman unutmamak lazım. Şu bir seksen dokuz bir doksan bölgesine tekrar bir onaya gelecek olursa, bu onay aşağı gelirse kırılımdır. Aşağı kırılım, onay olursa da yukarı doğru çok güzel en az yüzde yirmi, yüzde otuz, belki yüzde kırk pik yapacak bir prim onayıdır. Onu da söyleyelim. Ee, bu bölgelerden girişlerde şu an al konumunda bir pozitif herhangi bir sorun yok ama bu bölgelerden girişlerde bir seksen dokuz e, riskini hiçbir zaman unutmayın. İki türlü gelebilir. Bir onaya gelebilir arkadaşlar, yükseliş onayına, bir de onayı kırarsa düşüş olabilir. Ee, orada riski artık siz alacaksınız. Onu da ifade etmiş olalım. Evet, Albaraka ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.